Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir videoyla birlikteyiz arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsınız, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki önceki seriyi dün video çekmedin ve aynı seri değil arkadaşlar. Moda bir şey oldu ve oyun kastı. Sonra oyunu silmek zorunda kaldım ve bir daha yükleyemedim. Ama yeni bir moda başlıyoruz arkadaşlar. O yüzden hemen başlıyoruz. Evet başladık. Oh, dur düşecektik. Hop hop. Aa, hasar yedik. Şimdi karnımız açacak. Hop. Hop. Aldım şu kütüğü. Şu kütüğü de aldım abi. Süper. Gelişiyoruz. Şunu da aldım mı? Aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Arkadaşlar iki tanesi yeterdi. Artar bile. Hop dur. Ay. Hop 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 hop. Arkadaşlar hemen çiçek. Şöyle craftingimizi yapıyoruz. Arkadaşlar koydum bir de şöyle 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 yaptım bir şeyler işte. Arkadaşlar koyun koyun çimen yeme sesi miydi o? Koyun çimen yeme sesi. Arkadaşlar böyle saçma bir şey olabilir mi? Ha. Doğru duymuşum arkadaşlar. Hop. Aa, yemek sıkıntımız var. Hop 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 hop. Durun, craftingimizin yanına gidelim. Crafting table'ımızı kaybetmeyelim. bir, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Evet arkadaşlar. on sekiz tane yaptım bile. Şimdi bir tane koydum. Bir tane daha yaptım. E, yaptım. E, koydum. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. İşte süperiz arkadaşlar. Harika bir şekilde ilerliyoruz. Ee, ama hemen açık bir saha bulmamız lazım arkadaşlar. Bulamazsak yemek sıkıntımız olur. Ve aynı zamanda bakın artık acıkmaya başladık bile. Arkadaşlar hemen açık bir arazi bulmalıyım. Bulmalıyım. Bulacağım. Açık arazi bulacağım. Arkadaşlar ya çok ama uzun sürecek onu bulması. Arkadaşlar şöyle saçma bir şey. Bu ne ya? Bu ne? Aa, madene bak.
Pro Parkour Players. <laughs> sekiz tane kalmış, süper. Biraz daha toplasak sanki çok iyi olacak. on şöyle on dokuzu olsun gideceğim. Hatta yirmi. Aldım, aldım, aldım. yirmi tane oldu bile abi. Hemencik hemencik koşmaya başlıyoruz. Ay canımız gitti bile. Arkadaşlar ay çok kötü oldu bu. Koyun, koyun abi dur. Koyun abi dur. Koyun abi dur. Senden yün çıksaydı ne iyi olurdu biliyor musun? Sen de, sen de küçüksün. Hmm. Şu olan hayvanlardan da bir şey çıkmıyor ki. Arkadaşlar bir dakika, ben bir açık arazi bulacağım ve hemen yanınıza döneceğim. Evet arkadaşlar, sonunda muhteşem bir yer bulduk. Hayvanların olduğu yer hiç olmazsa arkadaşlar aç kalmayız. Hop hop. Şöyle kestim. Harika. Evet kestim. Sonra ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Heh, şöyle bir crafting. Yapıştır. Aha. Hop. Hoppala arkadaşlar koydum dur. Şuradan koyun sesi. Koyun sesi değil. Evet abi. Tüm problemlerimiz halloldu. Yemek sıkıntımız da bitti. Yani güzel hayvanlarla dolu bir yer. Harika. Dur, dur. Şu koyun kalsın arkadaşlar. Zaten yatak yapacak kadar malzememiz var diyecektim ki arkadaşlar. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Hayır, acıktık. Şöyle yatağımızı alalım. Şöyle üç tane. Ye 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 ye. İşte bu arkadaşlar. Bütün problemlerimizi halletmeyi başardık. Arkadaşlar problemlerimizi hallettiğimiz için harika bir güne geçebiliriz. Arkadaşlar ben bu arada game modda aradım bu yeri. Yani o yüzden aldım. Geceye falan düştü. Hop aldım. Hayır hayır gelme gelme. Ya, of. Gel lan. Gel lan. Öldürürüm ister öldürmem.
Arkadaşlar oyunda kasmaya başladı. Ya bakın arkadaşlar, oyun kastı böyle oldu. Arkadaşlar, iskeletler bizi öldürmesi iyidir. Çok iyi nişan alıyorlar. Şöyle aradan aradan küçük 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 açalım. Küçük küçük. Şöyle. Allah Allah. Orada. Orada arkadaşlar, orada. Buradan da gelebilirler. Tamam, gidiyoruz. Gidelim buradan. Gittim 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 gittim. Evet, uzaklaştım. Onlar bana artık yetişemez. Oh. Arkadaşlar ne kadar korktum. Hem de artık durumumuz da iyileşti. O durumda ölmek istemedim arkadaşlar. Şunları koyalım mı şuraya bir? Hop hop. Hadi bakalım parkur flash. Ee, şunları ee, yapalım abi. Aldım, aldım. Şunu da aldım. Evet arkadaşlar, bir ev yapmalıyız. Artık bir ev yapmalıyız arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar ev, evimiz olmazsa arkadaşlar çok kötü olacak. Hı. Almışım şunu da arkadaşlar. Ee, şunu da kestim. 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 Şu ağacı da kestim. Şunu da kestim. Ama oradaki altın zırhlılardan birini öldürebilseydim arkadaşlar, o kadar güçlü olsaydım arkadaşlar çok iyi olabilirdi. <clears throat> Üstümüze bir altın zırh takmış olurduk. Evet arkadaşlar, odun kırmamıza devam ediyoruz. Bir sürü bir sürü odun toplayacağız arkadaşlar. Büyük bir ev yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar büyük bir ev benim için ideal bir şey. Aa, bakın bir tane tohum bile çıktı. Yani şansımızdan ileri gelen bir şey. Ha. Şöyle kestim işte bu. Bunu da parçaladım, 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 parçaladım abi. Arkadaşlar Arkadaşlar kestim, kestim, kestim. <clears throat> Bunu da kestim arkadaşlar. Evet, bir sürü ağaç ağaç kestim. Arkadaşlar oynuyoruz muhteşem bir şekilde. Bir an önce biraz öncesinde oyun kastı arkadaşlar, küçük. O yüzden öyle oldu. Ve kestim abi. üç dört tane oldu bile. Şimdi hemencik şöyle kısa bir zaman içinde maden yapmaya da başlayacağız. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hadi ne hoplayayımsa arkadaşlar. Arkadaşlar evet işte bu arkadaşlar. Kestim bir abi. Evet biraz boğazım ağrıyor, o yüzden öyle yapıyorum yani, kötü anlaşılmasın. Aha köpecikler. Arkadaşlar şunlarla bir kapışalım mı arkadaşlar? Bütün köpek sürüleri üstümüze saldırsın. Gelin lan gelin. Hepinizin işini bitireceğim. Bu zarar vermiyor. Evet yani birini öldürüyorsunuz, diğer bütün kurtlar da size saldırmıyor abi. Evet arkadaşlar, sanırım çok uzun bir video oldu. Videoyu burada keseceğim arkadaşlar ve hoşça kalın.